Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Part 2 ile devam ediyoruz. 19 Haziran haftası sen ve aklındaki kişi. Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova ve Balık burçları diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içerisine ekleniyor arkadaşlar. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan takip edebilirsiniz. Hadi bakalım. Terazilerle başlıyorum sevgili teraziler. Yükseleni, Güneş burcu ve Ay burcu terazi olan arkadaşım. Haftan nasıl geçiyormuş bakalım dediğimde terazi burcu bir sorgulama içerisindesin. Ama burada diyor ki sorgulamayla, suçlamayla yaklaşma karşı tarafa, hislerinle yaklaş. Mümkünse iç sesine kulak ver dedi. Aynı zamanda bu hafta imza işin olur, devlet işin olur, resmi bir kurumla alakalı bir işin varsa hedefine ulaşacaksın dedi. Ve büyücü kartı diyor ki çok fazla olasılık var etrafında. Bu hafta bunu fark edeceksin dedi. Aklındaki kişinin haftasına baktığımda sevgili teraziler, ona karşı ne düşünüyorsan yanılıyorsun. Beni unuttu bıraktı, hayır. Ay kartı diyor ki hiçbir şey göründüğü gibi değil. O gördüğünün arkasında görünmeyen var. Maddi imkansızlıkları var aklındaki kişinin. Bütçesiyle alakalı ciddi bir sıkıntısı var ve bu durum onun daha duygusal olarak depresif bir hale girmesine sebep olmuş dedi. Peki duygular bize ne söyleyecek? Teraziler. Terazi burcum bu hafta gücünü, özgüvenini, cesaretini toplayacaksın. Neden? Çünkü bir vuslat var. Özlemi çekilen kişiyle kavuşma var. Ama sende şu düşünce var. Bütün kontrol bende olsun. Kontrol yani çok fazla sakınma ve bırak kontrol sende olmasın. Önemseme. O vuslat zaten gerçekleşecek dedi. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda ciddi bir kararsızlık ve güvensizlik içerisinde. Güveni sarsılmış da olabilir, güveninizi sarsmış da olabilir. Ama tamamen kaybetmekten yana da bir korkusu var. Dengesiz tutumlar sergiliyorsa bu içindeki kararsızlıktan kaynaklı ama bu hafta o aklıyla kalbi arasındaki uyumu yakalayacak ve ılımlı bir yaklaşım sergileyecek dedi. Peki teraziler, bilinçaltınızda neler varmış bu hafta? Karma. Arkadaşım, karmanın etkisinde olabilirsin. Bu durum seni yormuş, yıpratmış, üzmüş. Artık dua edeceğim, başka da yapacağım hiçbir şey kalmadı dediğin bir bilinçaltın olabilir. Aklındaki kişinin bilinçaltına baktığımda bak yine girdap içerisinde. Aslında o da kendini çaresiz hissediyor. Bu çaresizliği aslında iletişimsizlikten, o iletişimsizlik bir öfke başlangıcıyla yok edilebilir. Çünkü sonunda şifalanacak bu ilişki dedi. Peki teraziler, iş, meslek, kariyer kartım sizin için ne söyleyecek?
Bolluğun akışı, gelecek vaat eden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar, bu hafta bunlarla uğraşabilirsin dedi. Peki Rumi'nin senin için yorumu ne olacak? Dinarların içi olanı der ki terazi burcum, senden giden birisi mi var? Elinden kaçırdığın bir iş mi var? Bak, neşesini şakıyan kuş gibi tekrar gelen bir mutluluğa sevin. Geçmişinde var olan birisi tekrar kapını çalabilir. Evet, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun teraziler ve geçiyorum akreplere. Sevgili akrepler, yükseleni güneş burcu ve ay burcu akrep olanlar. Haftanız nasıl geçiyormuş bakalım. Sırtındaki yüklerden, sorumluluklardan, birçok işe birden koşturmaktan yorulmuş olabilirsin Akrep Burcu. Bu hafta bu yorgunluktan ötürü bir şeyleri zamana bırakacaksın ya da erteleyeceksin ya da vazgeçeceksin. Hani gitmek istemiyorsun belki ama gitmen gerekiyor bazı yerlerden. İşte buna dair evren sana o imkanı verecek, o gücü verecek bu hafta dedi. Peki aklındaki kişinin haftası nasıl geçiyormuş bakalım. Kendiyle alakalı bir ikilemde, kalbinde tezatlık var, kalbinde şüpheler var. Bu ikilem aşk mı iş mi acaba? Ama diyor ki <clears throat> mevzu ne olursa olsun denge kartı hayatına artık o dengeyi getirecek, kararı verecek ve sonunda verdiği karar için şükredecek dedi. Peki Akrep Burcu'm, duygular ne söyleyecek bu hafta? Ertelenen bazı mevzular var ve bu mevzular senin kafanı oldukça yormuş, oldukça kafanda, zihninde yer edinmiş. Bir şeyler olması gerektiğinden çok daha fazla yavaş hareket ediyor. Ama yine de sen sevginden ya da merhametinden hiçbir şey kaybetmemişsin dedi. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda bir ayrılık yaşanmış olabilir aranızda, bir uzaklaşma, sırt dönme durumu yaşanmış olabilir ya da bir mesafe koymuş olabilirsiniz aranıza. Bir soğukluk girmiş olabilir. Bu durum defalarca tekrar da edilmiş olabilir. O tekrar etmiş olabilir. Çünkü mücrimiyet diyor ki bir suçluluk hissedecek. Suçluluk hissediyor ama bir taraftan da seninden haber alamıyor. Bu sebepten sürekli kafasında kuran bir karakter. Bu hafta aşırı kıskançlık enerjisinde olacak dedi. Peki Akrep Burcu'm, bilinç altında neler varmış?
Bu hafta böyle tek başına kendi içine kapanıp, eve kapanıp ya da ne bileyim dışarıda bile olsan bir başına olmaktan zevk alacağın bir hafta. Bol bol düşüneceksin, bol bol tefekkür edeceksin. Aslında haklı olan, masum olan taraf sensin, bunu da anlayacaksın dedi. Aklındaki kişinin haftasına baktığında bak, geçmişe dair özlemi var, aşırı kıskançlığı var. Seninle haberleşecek ve yeni bir başlangıç isteyecek zihninden geçirdikleri bunlar arkadaşlar. Peki Akrep Burcu'm, <coughs> iş meslek kariyer kartını ne söyleyecek? Ateş Kralı diyor ki odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı ya da kıdemli makam mevki rütbe sahibi bir kişiden de tavsiye alabilirsin dedi. Peki Rumi'nin senin için yorumu nedir? Evet, bir şeyleri askıya almışsın, yapmak istediğin şeyleri, icraata geçirmek istediğin şeyleri, gerçekleştirmek istediğin şeyleri ama askıya alma sebebin sanki biraz merhametin, birazcık daha bu konuda beklemede kal dedi. Evet sevgili akrepler, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenen arkadaşlarıma şifa olsun ve geçiyorum yaylara. Yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu yay olan arkadaşım, haftan nasıl geçiyormuş bakalım. Bir kıskançlık enerjisindesin yay burcum ama diyor ki bu sadakatle alakalı kötü bir döngü var ve buna son vermen gerekiyor. Kesinlikle kafanda düşünmemen gerekiyor. Doğru olanı bulacaksın, hayatını dengeye getireceksin. Ayrıca sosyal hayatında bir hareketlenme olacak. Bu da senin birazcık daha mantıklı düşünmene sebep olabilir dedi. Aklındaki kişinin haftasına baktığımda güzel bir başlangıç yapıyor ama iş anlamında kaliteli bir çalışma ortamına dahil olabilir. Maddi sıkıntıları varsa ölüm kartı diyor ki artık o dönem bitti. O dönem bitti. Rahatladığını hissedecek üçlü bir vakitte maddi anlamda. Peki duygular bize ne söyleyecek sevgili yaylar? Bakın yay burcum, karşı tarafa güvenmek için ya da karşı tarafı araştırmak için ya da o size güvensin diye asla kurnaz yolları tercih etme. Asla kurnazlıkları tercih etme. Kontrolü elinde tutmak için yanlış yollara gidebilirsin. Buna dikkat et dedi. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda bak kararsız bir tutum sergiliyor. Bazı şeylerden emin değil, emin olmaya çalışıyor. Birazcık özgüvenin yerine gelmesi gerekiyor. Aslında gurur yaptığı konular da var ama korkularını yenmeye çalışıyor. Aslında en büyük sorun onun içindeki korkular dedi. Peki bilinçaltımızda neler varmış yaylar?
Odaklandığın konu ilişkine dair olabilir. Tamamlanma kartını verdi. Çok fazla düşünüyorsun. Bu hafta sonu bir hareketlenme olacak bu konuda. Aklındaki kişinin bilinçaltına baktığımda bak o da çok düşünüyor. Ama aranızdaki iletişime engel bir karmanın etkisi olabilir. Aklındaki kişi bunun farkında. Bu karmanın etkisinden kurtulmaya çalışıyor arkadaşlar. Çünkü dualar kartını verdi. Peki yaylar, iş, meslek, kariyer kartım ne söyleyecek? Ateş şövalyesi. Aniden dikkat etmeni gerektirecek olaylar yaşayabilirsin. Zaman çok önemli. Hızlı bir şekilde karar vermen gerekebilir. Bu hafta her şeyi dikkatli bir şekilde düşün dedi. Peki Rumi'nin senin için yorumu nedir? Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul. Gereksiz, nedensiz, sebepsiz ego ya da bencillik yapıyor olabilirsin. Lütfen negatifliklerden, kafanda kurduğun kötü şeylerden, düşüncelerden, hepsinden arınmaya niyet et dedi. Evet Yay burcum, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Şifa olsun beğenen arkadaşlarıma ve geçiyorum oğlaklara. Sevgili oğlaklar, yükseleni, güneş burcu ve ay burcu oğlak olan arkadaşım. Haftam nasıl geçiyormuş bakalım. Ya aslında alçak gönüllü bir insansın ama ilgiye ihtiyacın olan bir haftadasın. Yani ilgi, alaka, destek beklediğin bir haftadasın. Etrafında da sana bunu vermek yerine tehlikeler saçan dost, arkadaş, çevren olabilir, kıskanç insanlar olabilir. Burada diyor ki ilgi beklediğin taraftan ilgi alamadığın için ikileme düşebilirsin bu hafta dedi. Aklındaki kişiye baktığımda aklındaki kişi aslında <clears throat> bakın bir değişim içerisinde. Kendi hayatıyla sınanıyor. Kendi içinde sınanıyor. Ama şu özgüven var onda. Gidip konuştuğum zaman biliyorum ikna ederim. O yüzden hiç acele etmiyor. Sabır enerjisi çalıştırıyor arkadaşlar. Hop düştü kartım. Hangi kart? Yalnızlık kartı düştü. Bir alalım sevgili oğlaklar. Şöyle. Bu hafta kendini boşluk içinde hissediyor olabilirsin, hissedebilirsin Oğlak Burcu'm. Ama bir şeyler olması gerektiğinden çok daha yavaş ilerlediği için bu enerjiye gireceksin. Ama yine de böyle karşı tarafa merhametle, acıyarak bakacaksın ya daha çok. Kıyamayacaksın yani. Aklındaki kişi neden kıyamıyorsun? Bakın içimden geçirdim, ilk kartta verdi. Onunla alakalı bilmediğin şeyler var. Bu hafta onları öğrenebilirsin. Beklediğin için ya da bir şeyler yavaş olduğu için kızmak yerine merhamet etmeyi seçeceksin. Ona baktığımda onunla alakalı bir şeyler var. Sana anlatacak. O yüzden birazcık bekliyor ve aşırı derecede düşünce içerisinde arkadaşlar bu hafta. Peki Oğlak Burcu'm, bilinçaltınızda neler varmış?
Bir ortama girebilirsin, bir davete gidebilirsin, davet edilebilirsin, gidip gitmemek arasında kararsız kalabilirsin ama çok güzel geçecek, gideceksin yani. Kendini rahatlatacağın bir ortam olacak. Bir güneş kartı diyor ki bütün belirsizlikler gidecek bu hafta. Kafandaki soru işaretlerinden kurtulacaksın arkadaşım. Evet, aklındaki kişide bir hareketlenme var. Bakın, bazı konulardan, korkulardan, endişelerden kendini arındırıyor. Hareketlenme kartı ve bütünleşme kartı. Bir haber yolluyor sana ve bu hafta bir irtibat, bir eylem var arkadaşlar. Peki sevgili oğlaklar, iş, meslek, kariyer kartım size ne söylüyor? Zafer, iyi haberler yolda. Toplum tarafından tanınabileceğin bir iş başlangıcı olabilir dedi. Peki Rumi'nin sizin için yorumu nedir? Allah sana refah verecek ve o zaman işte hayat amacına ulaşmış olacaksın dedi Oğlak Burcu. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenen bütün oğlaklara şifa olsun diyorum ve geçiyorum kovalara. Sevgili kovalar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu kova olan arkadaşım. Haftan nasıl geçiyormuş bakalım. <clears throat> Sevgili Kova burcum, bu hafta duygusal davrandığın bir konuyla alakalı mantıksal hareket edeceksin. Deneyeceksin, deneyeceksin ve bazılarını eleyeceksin hayatından. Hayatın artık dengeye girecek ve şükredeceğin bir haftadasın. Şükür enerjisi geldi. Aklındaki kişiye baktığımda seninle alakalı aranızda bir savaş olabilir. Hani oldu, olmadı, bitti, gitti, geldi falan gibi. Artık bu savaş bitti diyor. Kararsızlığı bitti, endişeleri bitti. Aşıklar kartı diyor ki aşkı seçecek. Ama bu sefer daha güçlü ve daha kararlı bir adım atabilir dedi. Peki duygularda ne varmış Kova burcu? Yani kendini çaresiz hissediyor olabilirsin. Umudunu yitirdiğini düşündüğün, artık hayallerine istinaden bir çözüm yolunun kalmadığını düşündüğün bir haftada olabilirsin. Bu sebepten dolayı da günlük rutin işlerinde bile karar vermekte zorlanıyorsun, ikilem yaşıyorsun. Bu senin ruhi bunalımda olduğunu gösteriyor ama hafta sonuna yakın ahenk kartı diyor ki aklın ve kalbin arasındaki o uyumu yakalayacaksın dedi. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda kurnaz bir insan. Seni kırmış, incitmiş, üzmüş, güvenini sarsmış olabilir. Burada diyor ki çok kurnaz ama bu sefer daha mantıklı ve daha stratejik adımlarla gönlünü almaya çalışabilir dedi. Peki bilinçaltında neler varmış kovalar?
Bu hafta derin bir nefes alacaksın Kova burcum. Bir şeylerden arınıyorsun. Hafta ortasına yakın bir öfke patlaması yaşayabilirsin. Bir kalp kırabilirsin ya da üzebilirsin birilerini. Sonrasında pişman olacaksın. Öfkenin ardı hayal kırıklığıdır. Dikkat et mümkün mertebe konuştuklarına dedi. Aklındaki kişinin bilinçaltına baktığımda bak. Diyor ki sığındığı liman olarak seni görüyor. Buna istinaden mucizeler bekliyor. Çünkü duaları var ve içinde umudu var dedi. Evet sevgili kovalar, iş, meslek, kariyer kartım size ne söyleyecek? Karışık bir karar, karar vermek zorunda olduğun bir konu olabilir ve bu mevzuyu sürekli erteliyor olabilirsin. Yapman gereken araştırmayı yap ve artık ertelemekten vazgeç dedi. Peki Rumi'nin yorumu nedir senin için? Arkadaşlar bir konuda mutlu olacaksınız. Sevdiğinizle alakalı bir konu olabilir. Çünkü dinarların altılısı yakut sevdiklerimizin sadakasıdır der. Seni mutlu eden bir konuyla alakalı sen de etrafındaki insanları mutlu edebilirsin. Peki kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun ve geçiyorum balıklara. Sevgili balıklar, yükseleni güneş burcu ve ay burcu balık olanlar. Haftanız nasıl geçiyormuş bakalım. Balık burcum, <clears throat> kendini geliştirdiğin, uğraştığın iş alanın, sektörün, senin dalın ya da dükkanın ya da işin olabilir. Bununla alakalı, bu mevzuyla, bu iş konusuyla alakalı da planların olabilir. Birazcık daha yükün hafifleyecek ve bu planlarında başarılı olacaksın dedi. Aklındaki kişinin haftasına baktığımda yani yeni bir başlangıç istiyor. Bakın sıfır enerjisidir bu dola kartı. Sıfırdan bir şeylere başlamak istiyor çünkü kader onu bu şekilde zorluyor. Karar verecek, istediği yönle alakalı çok büyük bir hayali de olabilir. Tılsıması diyor ki çok büyük fırsatlar çıkacak karşısına dedi. Peki balıklar, duygular bu hafta ne söylüyor? Kendini sıkışmış, manipüle edilmiş, baskı altında daralmış, bir şeyler zorla dayatılıyor gibi hissedebilirsin. Diyor ki bu hafta güvenli olana sığınacaksın. Güvenli gördüğüne sığınacaksın dedi. Yani kelimeler kifayetsiz kaldı niyeyse onu söyledikten sonra. Evet balık burcum, aklındaki kişiye baktığımda sessiz sakin, haberin yok belki, belki iletişim yok. Kendi içinde bir şeyleri irdeliyor, bir şeyleri inceliyor. Bir durumun da farkında. Belki yaptığı haksızlığın, çünkü adalet kartı geldi. Diyor ki ilahi adalet artık ona bir şeylerin farkına varması gerektiğini gösterecek dedi.
Peki bilinçaltımızda neler varmış balıklar? Sakinlik, güç ve tutku. Evet, bir şeyleri beklemeye almışsın ya da susmuşsun artık. Sen sus, gerek yok konuşmana. İçinde tutku ve aşk var zaten ve o konuda kök salacaksın, güçleneceksin dedi. Aklındaki kişinin bilinçaltına baktığımda onun sessizliği seni yanıltmasın. Onun irtibatsızlığı ya da uzak duruşu seni yanıltmasın. Neden? Bir şeylerin etkisi altında, üçüncü kişilerin, kan bağı olan birilerinin etkisi altında sana bazı şeyleri göstermiyor. Ama içten içe sürekli dua ettiği, gerçekten arınmaya çalıştığı bir enerji içerisinde dedi. Peki balıklar, iş, meslek, kariyer kartım ne söylüyor dedim, düştü. Kemerlerini bağla ve bir an önce yapılması gerekenleri artık yap. Verdiğin sözleri tutma zamanı dedi sevgili balıklar. Peki Rumi'nin sizin için yorumu ne olacak? İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır. Ne istiyorsun? Ne diliyorsun? Ne için dua ediyorsun? Arkadaşım, o yolda, o duanın içinde kaybolmuş olabilirsin. Kendini kaybederek dualar ediyor olabilirsin. Çok şükür karşılığını bulacağım vakit geldi dedi. Evet, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.